Toprağı da ben açayım.
Bunu ne biçim? Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugün beni soracak olursanız biz çiçeklerimle toprak almış Gamber'im.
Aynen.
Evet arkadaşlar, Gamber'im de kaktüs de almış sevgililer günü. Benim sol yanım. İyi ki varsın Gamber'im.
Sen de.
Kemal arkadaşlar alamadı. Sevgililer günü kutlu olsun bile diyemedi. Hastamız olduğu için, annem hasta olduğu için. Yine de oğlum düşünmüş. Allah razı olsun bir tanemden.
Ben de alacağım. Ben de sana alacağım.
İnşallah Enes'im de büyüyünce ben de alacağım diyor. Bir daha diyor, aha anneler gününde alacak bu ama.
Yok kız. Ben sana hemen alırım.
Hazır Hemen.
He?
İyi hadi bakalım, hemen alacağım arkadaşlar.
Anneler günü ne zaman geldi?
Anneler günü ne zaman? 5. ayda mı ki o da Hümüş? Herhalde 5. ayda.
Var.
Bilmiyorum da herhalde 5. ayda.
Bu ne yani? Sürüyor mu?
O iyi olur.
O şey neyse bir oğlum toprağı aç.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Annemin videosuna hoş geldiniz.
Selam abim ablalarım, annemin videosuna hoş geldiniz. Sevilin Şehir hayatına. Anneme ben kaktüs aldım. Bir de toprağı aldım sevgililer gününe.
<laughs> Canım benim. Teşekkür ederim.
Kutladım sevgililer gününü.
Canım benim.
Bir de
Şuradan açayım.
Nasıl bir şeymiş anne bu?
dur bir saniye, herhalde bu bir şey.
Bu dikenler anne kaktüs sana.
Aynen.
Açtın mı?
Açtım.
Kaktüs doğru mu? Kaktüs. Şuraya koyalım.
Enes bir de sen selam ver.
Döktün mü anne?
Selam abilerim
Bir annem ben döküm.
Şuraya döktün mü?
ablalarım, anamın kanalına hoş geldiniz.
Şuna dök.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bir soracak olursanız biz de iyidir.
Dur anneciğim bir dakika. Dur anneciğim dur anneciğim.
Bir tane daha alsaydım.
Allah'ım aynı şey gibi anam bağlı Hümeyra. Nasıl diyeyim?
İyi mi?
Dalın koku olur ya, çürür de aynı öyle toprak.
İyi mi değil mi?
Çiçek, çiçek
Ya iyi bilmiyorum onu ben
Şuna da doldurun mu anne?
şişesi işte.
ne anlarım iyi mi kötü mü?
Hı? Şuna da doldurun mu?
Dur önce onu bir doldur da. Şöyle yapalım.
Keşke bir daha alsaydım. Gider mi?
Esas da şu onları nasıl çıkartacağım onu merak ediyorum. Şunun toprağı az olduğundan kurumuş Gamber.
Ben sana şimdi ben alırım diyor. Ne anne?
Toprağı az olduğundan kurumuş.
O geri canlanmış.
Yani canlı da. Şey, dök bakalım oğlum, biraz daha dök bunu.
Kurumuş.
<clears throat>
Geliyor.
Geliyor mu? Yavaş Allah.
Allah.
Ana döktük, iyi ki de sofrayı serdik yani Gamber. Sermeseydik.
Yok hocam, seveceğim zaten ben şurayı.
Şu diğerinin içine koy vurun ya.
Onu topla da çocuklar. Ne yani?
Onun içine o dökülün.
Toplayacak koyacak.
Bu nasıl toprağmış ama?
Şöyle yapalım. Şu çiçeğimi çok merak ediyordum vallahi. Ya değilse kuruyacaktı.
Zaten solmuşmuş. Bak hele soluyormuş.
Ya değilse ha dur önce şunu tut Gamber Enes'im. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. İnşallah
Ben de döküm olur mu?
Ama nasıl yapıyorlar biliyor musun anne bunu?
tutar. Nasıl anne?
Patatesi yarıyorlar, içine koyuyorlar.
He, aslında öyle yapacaktım da Gamber.
Ben döküm mü anne öyle?
Dur anneciğim bir dakika.
Ha, böyle daha iyi olsun. Tutar yani. Su
İnce annem olsaydı öyle dirdi. Çiçek sever miymiş de dirdi. <laughs> Çiçeği yaptıydım ya.
He.
Geçen öyle demiş Kemal'a.
Dur Allah'ım.
Allah'ım sever, çiçek stillemiş sever mi de demiş. Altına da su, şunu bile oğlum altına şeyi koyalım ikinci suyu.
Annem çok şey.
Ha, bu bunu mudu?
Oğlum zaten. Şurada bunu.
Bir de sevgin yengemde şey var. Peygamber kılıcı var. Ondan çiteceğim, stilleyeceğim Allah nasip ederse.
Ben sana bir daha.
Onu stillersen de evin olurmuş ya Hümeyra.
Azıcık daha toprak dök.
<laughs> Uzak bir metre oldu mu ev alır mısın?
Allah Allah.
Bir daha dökme anne azıcık toprak.
Vallahi bak onun şeysi oymuş. Yok annem bu iyi bir.
Çok diyor herhalde.
Çoksun annem şey.
Anne köydeyken biz bunun ağacından alırdık uçak.
Şunu şöyle buraya koyalım. Bu bunun değil bence Gamber. Ne ettik ki bunu şimdi?
Onu mu?
Onun mu?
Ne bu? Değil tam oldu.
Dur bakalım oğlum bir dakika canım yedim. Nasıl iyi oturduk ya arkadaşlar, görüyorsunuz işte biz böyleyiz.
Anne yemek yerken de.
Çiçek de yapsak, yemek de yesek, bir iş de yapsak illaki bir paylaşım
Hep bir aradayım.
He, şu var ya anne şu.
yaparız vallahi.
İyi anne.
E annem.
Bu ne biliyor musun? Daha yine aklıma geldi. Yüz şişesi herhalde yumuşak şişesi.
He, bak gördün mü? Yüz jeliymiş Enes o.
He.
İsraf etmeyelim Enes Gamber'i. Şöyle. Bu da bunun dök annem.
Ben nasıl oturdum anne?
Dur. Dök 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 korkma. Dur akıllım ben bir dakika.
Tamam tamam. Şundasın.
Poşeti büyük. Şöyle biraz kessen poşetini Gamber korun en azından. Arkadaşlar bugün biraz rahatsızdım.
Düz tut elini Gamber.
Videoyu da vallahi Hümeyra gelince çekelim dedim. Bir mide bulantısı, bir baş ağrısı, bir boyun ağrısı. Vallahi boynum ağrıyor bildiğiniz gibi değil. Acaba boyun fıtığı mı var, başlangıcı mı oldu bilemiyorum. Boynum, acayip boynum ağrıyor. O da midemi bulandırıyor boynumun ağrısı. Kafamın arkası ağrıyor. Dök Gamber'im. Dur ben elimle alayım mı Gamber? Dökme annem. Şöyle.
Dökmüş.
Şöyle dedim dur. Bir gittim Enes'i aldım geldim.
Bir torba lazım.
Kemal geldi yazık. Biraz üzüldük. Üzülmedik değil ama kurban olduğum Allah'tan gelene boynumuz kıldan ince. Kurban olduğum Allah'ım inşallah.
Derdim ben derman diyor.
Ben de böyle çok heyecanlıyım.
Yazık ne ördün sevileyim diyor. Görüntülü konuştuk arkadaşlar da. Gördün mü yine kaldım diyor. Bugün çıkacaktım diyor. Yine kaldım diyor. İnşallah yarın kurban olduğum Allah'ım.
Hani öyle çıkacaksın adam.
Geciksin de gecikmesin.
Anne, diyorum ben de çok heyecanlıyım.
Annem. Niye anne?
Şeye gittik ki kursa.
Ha he.
Anne ben böyle içinde kırım mı?
O küçük anne herhalde bir şeysi olmaz.
Yok yok.
Diken olur mu?
Bir hele bir.
Gamber. Dur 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 dur.
Bir hele anne ben çıkart.
Ha, şöyle dedim. Gamber sulamış. Sulamasaydı iyi çıkıyordu.
Çıkar çıkar yine.
Hı. Bu canı tutar ama.
Daha altı şey anne bunu delik.
Zaten tutuyor.
Enes sen de şişeye bir su doldursan gelsin annem de su döksek. Nasıl sevap olursa.
Şu su var ya Enes. Ha, ona doldur gel ablam.
Yarın kocaman olur biliyor musun?
İnşallah. Bu Gamber'in.
Bunun biraz da şöyle toprakları vardı anne şöyleleri. Bir de şöyle uzunu vardı. Bir de öyle uzunu vardı.
Su mu anne, su mu döküm ben?
Hey annem su doldur gel ona su dökelim.
Kenarlarını biraz boşaltsana.
O boşal şimdi suyu döktüm mü gider.
Ama bunun dikene baktım pek ağır. Biliyor musun? Çıkmaz.
Anne.
Annem. Bu arkadaşlar anne dediğinin bir sebebi var, korktuğu için.
Şey kız.
<laughs> Annedir yani. Kendine destek alır. Teşekkür ederim anneciğim.
Bak nasıl iyi parladı.
Bu ne yani?
Gördün mü Gamber?
Yarım kocaman olur biliyor musun?
Ana
Şöyle
Şey.
teyzemin olur diye bunlar da.
Tas büyüdü ya.
Hey ana teyze nasıl var?
Tas büyüdü ya kocaman olur. Bir daha doldur gelemez.
Ama böyle gidersek ne edecek? Şunu mu çok merak ediyorum ya. Şu çiçeğim de çok güzel oldu da bunu nasıl giriş edeceğim?
Tamam anne bu. <clears throat> Tamam mı?
Şöyle itsem dokunur mu ki acaba?
Bunu da buraya koyun.
Şöyle yapsam. Şöyle şey de olmaz.
Evet ablam ablalarım. Biz az kaldı. Bir tane şu kaldı. Bu arada bu da benim.
Ama bu çatlayacakmışmış. Görüyor musun? Gamber ölmüş diyorum da.
Bu da benim bu arada ablam ablalarım. Bunu da ben yaptım bağlım.
Şu makas var diye Gamber. Şunu alın. O da Enes'imin çiçeği. Bu da
İnşallah tutar.
Gamber'imin sevgililer günü kaktüstü. Bu çiçeğim niye böyle olmuş bilmiyorum. Herhalde toprağı azı diye ondan olmuş bence. Şu alt yapraklarını alın diyorum arkadaşlar şöyle.
İşte.
Şöyle alın inşallah. Bu carı tutuyor. Bunu güneşten alalım. Çok güneş gördüğünden oluyor galiba.
Nasılydı?
Hı?
Fatma yengem nasıl çekmişmiş tamam anne hep kesmez.
12 nasıl olmuşmuş ama neye maşallah.
Vallahi.
Hı? Şöyle yapalım. Dur oğlum bir daha yapma Enes Gamber. Seninki anca olur tamam mı anneciğim?
Kime diyor?
Nasıl bu?
Sana diyorum.
Bana mı diyor?
İyi tane, bir tane.
Hı? Yapma diyorum yani tamam mı?
Tamam.
Meyra bu ölmüş yaprak var ya bunları alalım kızım. Alt yaprakları.
Yok zaten yüzüme süreceğim.
Yüzüne mi süreceğim?
Hı.
Bakım mı yapacaksın Enes?
Yumuşatacağım.
İnşallah ikisi şey der Hümeyra tutar.
Krem çalacağım krem.
Ya Allah bismillah.
Şurada şey var da çok.
Peki çiçek yani bakmadım arkadaşlar. Baktım desem sizi kandırırım. Bakmadığım için de bura geleli ikinci çiçek stilleyişim. Toprağını yeniledim. İyi oldu topraklarını yenileyince de.
Da neye bakacak da bir şey yok ki. Koyda olsan yine bakmam çiçeği.
<laughs> Niye la?
Ne diyeceksin anne burada dört köşede? Anca bunlara bakacağım. Buna bakacağım. Kuşa bakacağım.
Niye orada aynı? Orada ne iş yapıyordu? Orada da dört köşeydi. Sanki bacımıza kardeşimize mi gidiyordu?
Olsun yine de.
Ahrabalarımıza mı gidiyordu? Hepimiz birbirimizden koptuyduk.
Nasıl oldu anne?
Hiçbir ahrabalık şeylik kalmadıydı. Niye? Çünkü hastalıktan dolayı millet kaçar oldu hepsi birbirinden. Ne kadar gittik? Değil mi Hümeyra?
Aynen öyle.
Kime gittik yani? Bir Arif ablam vardı. Allah razı olsun. Buradan da ablama selam olsun Arif ablama. Ben ablama gitmezdim bile.
Buralarımı açalım da.
Giderdim kaç? Ya 2 ayda bir giderdim. Ya bir ayda giderdim. Ya doktora gidersem uğrardım.
Anne.
Öyle yani.
Ben bir çeneme koyuyorum. Bir şey olur mu çeneme?
Hı?
Olmaz annem, olmaz. Hı? Şöyle yapalım.
Krem çalıyorum, iyi yumuşatıcı.
Ama ablamın çok güzel çiçekler olur. Ablam çok iyi yapar, bakar çiçeği.
Abla?
Ana teyze.
Ana teyze.
Hı? Sen de yüzüne bakım yap. <laughs> İnşallah tutarsınız da
İnşallah ben tutarım ya. Benimki inşallah tutar.
yüzüm kara çıkmaz. Şu çiçeğimi çok merak ediyorum arkadaşlar.
Uyan uyan.
İnşallah tutar. Ortalı mı diktim, ortasız mı diktim Meyra bunu? Ortalı olmuş mu? Yoksa çıkardım yenikten mi?
Yok tabii.
Dur la dur.
Ana bu tabii.
Biraz Enes'e doğru dikmen lazım.
Değil mi Enes'e doğru birazcık?
Olsun anne, bir şey olmaz.
Şöyle. Hı, tamam. Oldu o zaman arkadaşlar. Şimdi de bunları kaldırayım. Hümeyra'mın çayını getireyim. Biraz da sohbet edelim çayda. Ondan sonra görüşürüz bir canlarım.
Ablalarım. Şimdi kimelerimize geçtik. Topraklarımızı, şeylerimizi, çiçeklerimizi yaptık. Şimdi şeylerimize geçtik. Anam söylemeden ben söyleyeyim.
<laughs> Kamber şu lambamıza bir yak anneciğim, sana zahmet. Karanlık Evet arkadaşlar, Hümeyra çekirdeğimizi de almış gelmiş sağ olsun.
Allah razı olsun.
<laughs> Ben aslında yemeyeceğim. Benim karnım tok, ben babamla yediydim. Bunlar yemediler ama.
Ben de yedim valla. Tohum ben hiç. Ben acıkmadım.
Ben yedim.
Gamber'la ekmekle mi yemedin ama sen?
Ben yedim ama cıhlayım.
Ha bu cıglaymış.
O da doymadım.
Bari yüzüne de toprağı etmiş. Çiçek stilledik. Dur bakalım hangimizinki tutacak.
Hadi bakalım inşallah benim tutarsa bana 100 lira vereceksin. Hadi bakalım.
İyi hadi bakalım.
Hı, hadi.
Çay katın mı içiyor musunuz Sümüş?
Ben içerim. Ben içerim evet.
Sen içiyor musun Gamber? Katın da soğuya dursun anneciğim.
İçerim.
Ben buradan bir ekmek alayım.
İşte bak önüne koydum bak.
Artık inşallah annem de yarın taburcu olur da gelir arkadaşlar.
İnşallah.
Benim ekmeğim içine.
Vallahi aynı şey gibi olduk. Onlar gurbete çalışmaya gitmişler gibi <laughs> oldular. Yazık. Bir şey diyor, hüzünleniyor telefonu açtık mıydık.
13.
Gördün mü Sevil gelemedin diyor.
13 gün oldu. 13 gün oldu ne mi?
İnşallah gelin annem. Sağlığın yerine gelsin de gelmesi kolay.
Aynen.
Ya kendisine stres yapıyor gelirken.
Bak duydun mu babaannesi? Ne yapıyormuş Gambero?
Stres yapıyor. Stres.
Enes?
Stres.
Stres yapıyormuş Enes. Öyle diyor.
Yoksa iyi gelecek de.
Dur anneciğim ben açayım.
Hinci orada duruyor. Kendi kendine tasalanıyor anne.
Ve işte he.
He. Yarısını koy bakalım. Şöyle bir koy. Hı? Çocuklar da karnlarını doyursunlar da.
Yiyeyim bari. Bir de içine ablam bir kurban oldum o kırmızı.
Hangisinden şu?
Kırmızı yiyeceğim. Çiçeğim bebeğe.
Çiçeğim. Tamam oğlum. Onu da bir dahakine koy. Onu da öyle çok oldu. Bundan mı sıkayım?
He, kurban oldum.
Hı hı.
Sana da yiyeyim bari. Evet.
Kusmam canım sana. Sana da diyeyim bari. Yeter değil mi? Az sıkayım.
Evet abim ablalarım. Bugünkü videomuz da böyle olsun.
Hadi.
Destek veren vermeyenden, abone olmayandan hepinizden Allah razı olsun. Annemin kanalında kalmayı unutmayın Sevil'in Şehir Hayatında. Like'larınızı, abonelerinizi bol bol yorumlarınızı bekliyoruz. Aboneleri, izlenmeleri bol bol yapınız. İzlenmeyi yapmayı unutmayınız. Ebeme de buradan bol bol dualarınızı bekliyoruz. İnşallah yarın da çıkar. Bir an önce iyileşir. Kendine gelir inşallah.
<laughs> Görüyor musun?
Destek veremeyenden, abone olmayandan Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Süper bekliyor. Kim için gelin. Anamın şehir hayatında kalın. Lütfen sizden bir rica isteyeceğim. Evime Kur'an okuyunuz lütfen. Dua edin. Ondan sonra bak abonelerimiz düşüyor. Onlara ne olur like yapın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, ben de bir tane bir şey söyleyeceğim. Nesibe Gedik diye arkadaşımız Sana kırıldım Sevil abla demiş, Sevilciğim demiş. Vallahi benim kimseye ayrımcılık yaptığım yok canım. Kim sırası denk geldiği zaman yorumumu yazıyorum. Senin yorumunu da yazıyorum. Bazen seninkini de yazıyorum. Niye diye sorarsan, vallahi ben koşuşturmaktan boş kaldığım zaman alıyorum. Hangisi öndeyse onun şeysini yazıyorum ya, yorumunu. O da öyle yazmış. Kırıldım sana, benim yorumlarıma cevap vermiyorsun diye. Benim hepiniz bacımsınız, ablamsınız, anamsınız. Gerçek hepiniz benim şuramdasınız, kalbimdesiniz. Çünkü niye diye sorarsanız hep benim destekçimiz oldunuz.
Abla gel hele.
Ondan sonra like'larınızdan olsun, yorumlarınızdan olsun, abonelerinizden olsun. Hepinizden Allah birinizi bin etsin. Diyecek bir şey bulamıyorum vallahi arkadaşlar. Buyurun gelin, anam diyor ya, buyurun gelin çay içelim.
Yemek yemeyelim.
İnşallah yarın değil de yazın inşallah biz köye gittiğimizde karşılaşırız.
Sen konuş anne, bir daha diyeceğim var benim.
Bir daha ricası varmış arkadaşlar Enes'in.
Sen konuş.
Tamam sen söyle. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Hepinize buradan kucak dolusu selamlar gönderiyorum hepinize.
Tekrar tekrar söyleyeyim. Abonelerimiz, like'larımız, desteklerimiz, videolarımız hiç izlenmiyor. Ne olur şu like'a bir basın. Bastınız mı mavi şey gelir boyanacak var. Hepsi ücretsiz. Orada da şey de var. Ne onun adı? Zil var.
Abone ol.
Zile bastığın üstünde siyah bir şey var. Ona bastın mı senden Allah razı olsun. Basmasan da can sağ olsun. Görüşmek.
Evet arkadaşlar, bu Enes'imin illaki konuşmasına bir yorum gelecek. Vallahi de yemin ederim şu nimet çarpsın ne öğrettiğimiz var ne şey söylediğimiz var. Allah biliyor ya içimizi, kendi içinden gelen bir şey. Çok sağ olsun. Bunlar benim destekçilerim. Bunlar sol yanım, Hümeyram sağ yanım. Kemal da evimizin direği, evimizin reisi. Anam da yaşlı olduğu için evimizin bereketli, köşemizin çiçeği diyeyim bari.
İlk başımız o.
He, öyle diyeyim ona da. Oldu o zaman arkadaşlar, sizi çok sıktık, kusura bakmayın. Hepinizi buradan çok seviyorum, öpüyorum.
Görüşmek üzere.